Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha sesli dualar farkıyla siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Konu başlığımız arkadaşlar şöyle: her ne sıkıntınız var ise anında gideren sıkıntı duası. Hayat arkadaşlar dikensiz gül bahçesi değildir elbette. İnişli çıkışlıdır. Hastalık, sağlık, varlık, darlık, üzüntü, sevinç biz kullar içindir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya ve ahiret sıkıntılarından Allah'a sığınmak için şöyle dua etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni euzu bike min dikit dünya ve dikit yevmel kıyame. Anlamı ise arkadaşlar, Allah'ım dünya ve ahiretin sıkıntı ve darlığından sana sığınırım anlamına gelmekte. Her namazdan sonra arkadaşlar üç veya yedi defa okumaya gayret edelim inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.